o Allah ki sizi yarattı. Varlığınız, vücudunuz, hücreleriniz ondandır. Ne analarınız, ne babalarınız, ne şu, ne bu sizi Allah yarattı. Yani siz varlığınızı, vücudunuzu Allah'a muhtaçsınız. Bir de üstelik size şükrü gerçekleştirebilecek hayat tarzı verdi. Göz verdi, kulak verdi ve kalp verdi galilem ma ne kadar da az şükrediyorsunuz. Yani bunları ne kadar da az Allah için kullanıyorsunuz. Bu gözünüzü, bu kulağınızı, bu kalbinizi ne kadar da az kullukta kullanıyorsunuz. Ne kadar da az şükürde kullanıyorsunuz. Göz, kulak ve kalp insanın dış alemle irtibatını iç alemden haberdar olmasını sağlayan bölgelerdir. Bizim çevreyle ilişkimizi bu üç bölge ayarlar. Mesela içkiyi sevmemek, zinadan nefret etmek, faizden tiksinmek, imanı, kulluğu benimsemek, küfrü reddetmek, namazı sevmek, cihattan hoşlanmak, bu üç bölgenin sorumluluk alanı içine girer. Allah diyor ki, bunları ne kadar da az kullukta kullanıyorsunuz. Allah size kulak verdi. Allah size kulluk icra edesiniz diye kulak verdi. Allah size kulluk için bu kulağı verdiği halde siz bunları nerede kullanıyorsunuz? Allah size kulak vermiş ve sonunda demiş ki sizi bundan hesaba çekeceğim. Acaba bu kulağı kimlere verdik bugüne kadar? Kimlere ve nelere kulak verdik? Hanıma kulak verdik, çocuğa kulak verdik, amire fısıltılara, dedikodulara, televizyona kulak verdik, bize lazım olana olmayana kulak verdik, peki Allah'a ne kadar kulak verdik? Mesela Bakara'ya ne kadar kulak verdik? Ali İmran'a ne kadar kulak verdik? Yani Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine ne kadar kulak verdik? Batanların, helak olanların feryatlarına ne kadar kulak verdik? Aad kavminin batışı, Semut kavminin batışı bunlara ne kadar kulak verdik? Bunlardan ne kadar ibret aldık? Bunu düşünmek zorundayız. Allah bize kulak vermişse sonunda hesaba çekecektir. Mesela Allah bize ağız vermiş, onu hep yemek yemede kullanırsak, peynirin küflüsünü tespitte kullandığımız kadar, çayın güzelliğini tespitte kullandığımız kadar, eğer biraz da Bakaray anlatmada, biraz da Ali İmran'ı anlatmada ya da her gün çocuklarımıza bir iki ayet anlatmada, bir iki hadis anlatmada kullanmıyorsak, yani yemeğin güzelliğini tespite gelince o dil bizde var ama ayet anlatmaya, hadis anlatmaya gelince Allah o dili, o ağzı kocalara verdi demeye kalkarsak, Allah korusun çünkü Allah diyor ki, ben size göz verdim, kulak verdim, kalp verdim ama galile ile teşkurun, siz bunları ne de az şükürde kullanıyorsunuz, ne kadar da az Allah'a kullukta kullanıyorsunuz. Mesela Allah diyor ki, ben size kalp verdim, kalbinizi nelere, kimlere açtınız bugüne kadar, kimlere kalplerinizi açtınız? Kişi dünyayla ahireti karıştırmamalı, para ile namazı karıştırmamalı, baki ile faniyi karıştırmamalı, dünya ile ahiretin yerini kalbinde karıştırmamalı, Allah'la başkalarını karıştırmamalı, Allah sevgisiyle başka şeylerin sevgisini karıştırmamalı, Peygamber'e itaatın yeriyle Efendi'ye itaatın yerini karıştırmamalı. Allah diyor ki size kalp verdik öyleyse kalbin fonksiyonunu yitirmeyin, o kalplerinizi Allah'a kullukta kullanın. Galilem ma teşkurun, ne kadar da az şükrediyorsunuz. <laughs>